Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Ee, arkadaşlarım Şantiyedeyiz serisine kaldığım yerden devam ediyorum. Şantiyedeyiz serisinde geçen videolarda yangın tesisatından bahsetmiştik. Ondan önce de işte kaba alçı, saten alçı falan onlardan bahsetmiştik. Şimdi genel bir e, toparlama yapacağım. Şu an inşaatta aynı anda hem e, alçı olayı oluyor, işte o tesisatlar ilerliyor, boya oluyor, ne bileyim bir yerde fayans yapılıyor, bir yerde tuvalet taşı yerleşiyor belki gibi gibi. Çok fazla şey var. Ben şöyle genel olarak bir önceki yaptıklarımızı toparlayıp diğer olaylara artık geçeceğim. Diğer ustaların yaptığı işlere geçeceğim. O yüzden şöyle bir de bir iki anlatmadığım yer vardı, ufak tefek yerler. Onları şöyle bir toparlayıp ondan sonra diğer kısımlara geçeceğiz artık. Bakın her yerde alçı uygulaması yapılmaya devam ediyor. Kaba alçının üzerine diğer alçılar, diğer geçiş alçıları yapılmaya devam ediyor. Bakın. Mesela buranın karışığı vurulmuş gördüğünüz üzere. Buranın kabası kaba halindeymiş. O diğer kısmın karışığı vurulmuş. Mesela şimdi dönecek. Bakın şimdi. Buranınsa sateni yapılıyor. Zaten yüzey farklılıklarını bilmiyorum. Şimdi kameradan ne kadar algılanabilir de saten biliyorsunuz önceki videolarda da konuşmuştuk. Son yüzeydi. Dediğim gibi bir eksiklik, bir sıkıntı olursa bu saten vurulduktan sonra kontrollerimizi yaptıktan sonra ha, alçı aşaması bitiyor mu? Ondan da bahsedelim. Bunu yaptı, tamam, alçıcı bir daha gelmeyecek mi? Alçıcı eğer ki siz bir şey uygulaması yapıyorsanız, alçı tavan uygulaması yapıyorsanız, hani bu evlerinizde vardır ya da gittiniz hiç bilmiyorsanız, hani bir alçıyla bir içeriye doğru bükülür, içine bir işte ne bileyim led havuzu yapılır, bir ışık yapılır. Bu uygulama yapılıyorsa bu uygulamadan sonra tekrar üç kademe alçı uygulaması olur. Yine kabası olur, karışı olur, saten olur ama burada kaba alçı makinayla vurulmaz. Elle vurulur. Elle vurulduğu için daha hızlı bir şekilde geçilir ama en nihayetinde tekrar bir uğraşısı var yani. Alçıcının eğer ki onu yapıyorsanız tekrar bir inşaata gelecek. İnşaatta şimdi genel itibariyle girdiğiniz kısmın üst kısmını bu şekilde korumaya almanız gerekiyor. Ee, bunun yasal zorunluluğu. Çünkü buralardan parça düşebilir. Şimdi tamam siz şu kısma yapmadınız ya da şu kısma yapmadınız. Çünkü buralardan giriş çıkış yok. Buraya birinin yaklaşmayacağını varsayıyorsunuz. Ama buraya belki normal vatandaş da girecek. O yüzden böyle bir koruma yapmanız gerekiyor. Bu da şantiyelerinizde bakanlık tarafından e, yapılan eğer ki gelirse teftişte önemli bir nokta. Ve bu e, ibareleri, bu tabelaları koymak zorundasınız. İşte inşaata girmek tehlikeli ve yasaktır. Neymiş? Önce can güvenliği. Bunlar zorunlu. Balkon, merdiven, asansör boşluğuna yaklaşma. Bunlar zorunlu şeyler. İşte zaten normalde bunlar da zorunlu şeyler ama serimizde gördüğünüz üzere bunlara çok iyi riayet ediyoruz. Herkesin kafasında baret var. Herkesin reflektörlü yelekleri var. Gibi gibi diyoruz, geçiyoruz. Bunlar da arkadaşlarım kılıflı borular. Bu kılıflı borular nedir? Bu kılıflı borular eğer ki siz kat Larda işte kat kaloriferi tarzında yapıyorsanız bu petek ve e, kombi petek tarzı ısınma sisteminiz varsa peteklere giden e, boruların e, içinden geçtiği kılıflı borulardır. Yani onları bor- koruyan kılıflı borulardır. Genelde bir ucuna bu mavi şeklinde olur. Bakın şunun şeyi kırmızı. Bir ucuna da kırmızı gelir. Bunlar da o borular artık yavaş yavaş o aşamalara da geldiğini görmüş oluyor. Alt katta biz şeyi yaparken, yangın tesisatımızı yaparken bakın bir yani bir köşesini tekrar e, incelemek istedim. Bakın buradan gelmiş T yapmış. Bu T'lerin içindeki keteni görüyorsunuz ya da şu kısımlardaki keteni görüyorsunuz. Keten dediğim bu ipimsi malzeme. Bunun üzerine bakın sürülmüş macunu görüyorsunuz. Bunlar çürümesin diye. Ondan sonra şu ortasındaki malzemeyi görüyorsunuz. Rekor diye bahsetmiştim. İşte o rekor burada devreye giriyor. Şimdi burada bizim T'den sonra bir dirsek koruma ihtiyacımız var. Demek ki bu tarafa doğru şey gidecek. Bizim tesisatımız ilerleyecek. Aynı zamanda buraya ilerlerken buraya da ilerleyecek. Burada işte ikisinin de içerisine giren parçaya rekor diyoruz. Hani çok mükemmel bir e, bilmeniz gereken bir şey mi? Aslında değil ama e, bilgi bilgidir. Ben önceki videolarda da söylediğim gibi rekor buydu. Bir de ha, bu da bizim e, ağır yük kelepçemizdi. Bakın o T ile birlikte taktığımız kelepçeydi. Bunun da son halini göstermemiştim. Şimdi bir anda e, bu videodan izleyen arkadaşlar ne oluyoruz falan diyebilir ama bunları önceki videolarda geçmiştim. Bazı noktalarının üzerinden geçiyorum şu an. Şimdi şundan da bahsedeceğim bir saniye. Şimdi bu videoda dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Bakın boru bu şekilde geliyor. Tamam, buralarda T falan atılmış. O videomuzda incelemiştik. Bakın burada borunun geçtiği yerde kırdığımız nokta kiriş değil arkadaşlar. Lento. Lento'nun taşıyıcılığa bir etkisi yok. Ee, o yüzden bir taşıyıcı sistemi etkilemiş olmuyoruz. Ama bakın burada denk geldiği yerde kirişe denk gelmiş. Demek ki oradaki kiriş ellilikmiş. Buradaki kiriş misal altmışlıkmış. Kirişin altına denk gelmiş. Arkadaşlar tesisat için kirişlerimizi kırmıyoruz. Kirişlerimize zarar vermiyoruz. O yüzden burada dirseklerle dönüyoruz ve altından devam ediyoruz. Yani ben işim kolay olsun bu kirişi kırayım geçeyim diye bir şey söz konusu değil. Zaten yakın zamanda yaşanan depremlerden de e, görüyoruz ki taşıyıcı sistem bizim yapımız için hayati önem taşıyor. Dediğim gibi arkadaşlarım. O yüzden bakın kirişlere bakın kirişlere bir zarar yok. Burada zaten kiriş yok. Ama yine de zaten orada aşağıya indiğimiz için aşağıdan çıkıyoruz. Gördünüz mü? Yani burada kirişe bir şey olmaması gerekiyor. Kirişe zarar vermeyeceksiniz. Yani şurada niye peki lentoyu kırdı? Gerisinden geçemez miydi? İşte bunun artık bu kısmına kapı takılacak. Kapı takılacağı için Ee, bunun altından geçerse şuranın da kalınlığı on santim olduğu için şu kalınlıktan bahsediyorum. on santim olduğu için buradan e, şey geçmesine çok imkan yok. Bu boru geçemez yani, daha kalın olması lazım. E o zaman da kapı sığmayacak. O yüzden lentoyu kırıyor. Lento dediğimiz bizim neydi? Lento dediğimiz bizim bu üstündeki malzemeleri koruyor, şey yapıyordu, taşıyordu. Mesela diyelim ki şöyle göstereyim ben size. Diyelim ki şurası kapı, tamam mı? Ee, şu kısım tuğla, kiriş de şuradan geçiyor, tamam mı? Şu da kirişimiz. Bizim burada aslında biz önceki videolarda anlatmıştık da şurada işte bizim tuğla malzememiz neyse o olacak. E bu malzemenin ayakta kalabilmesi için şöyle uzun göstereyim artık, tekrar tekrar çizmeyin. Tamam mı? E burada kapının üzerinde bir taşıyıcı eleman olacak. Taşıyıcı derken sadece bunun yükünü sağa sola dağıtacak bir eleman. Ama bizim burada yaptığımız e, lento sadece kapın, kapı ile şeyin arasındaki boşluğu, kapıyı biraz daha sabitlemek için tutuluyor. Yani kapı burada, kiriş burada. Arada sadece on santim kalmış. O on santime lento koymuşuz. Yani sadece bu. Yani buradaki lentonun şurasının kırılması bizim hiçbir şeyimizi etkilemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama siz şuradan o boruyu geçirirseniz, tamam mı? Şuradan o boruyu geçirirseniz kapının kasasını takamayacaksınız. O yüzden buradaki lento kırıyor. Bunda bir sıkıntı yok ama hiçbir şekilde kirişe mirişe bilmem neye zarar vermeyeceksiniz arkadaşlarım. Kirişe mirişe zarar verirseniz ondan sonra başınız ağrır. Yani bunun hak boyutu ayrı. Her halükarda sıkıntısını yaşarsınız diyorum. Ee, bir de size bahsetmediğim kaba alçı aşaması vardı. Şey, özür diliyorum. Kaba sıva aşaması vardı. Bakın buralara kaba sıva yapılmış. Bunun detaylı videolarını e, çekemediydim. O gün işim vardı. Ama dilerseniz bunu bir sonraki videoda şey yapayım. Tamam, bir sonraki video kısa olacak ama e, farklı, çok farklı bir başlık oluyor artık. Onu da o videoda inceleyelim arkadaşlar. Ve ondan sonra da hangi işlemimiz devam ediyorsa, hangisini ayarladıysam sıradan ona devam edelim. BEĞENmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.